Merhaba arkadaşlar, sizlere bugün İngilizce en önemli fiilleri göstereceğim. İngilizce fiillerimizin telaffuzunu ve Türkçe anlamlarını bu videoda rahatlıkla görüp öğreneceksiniz. Hazırsanız buyurun başlayalım. İngilizce come, come, gelmek, gelmek. Go, go, gitmek, gitmek. Diğer bir kelimemiz eat, eat, yemek, yemek. Drink, drink, içmek. Drink, içmek. Sleep, sleep, uyumak. Sleep, uyumak. Wake up, wake up, uyanmak, uyanmak. İngilizce Fiiller adlı videomuz devam ediyor. Run, run, koşmak, koşmak. Bir sonraki videomuzda bu fiillerin cümle içerisindeki kullanımına da birlikte bakabiliriz. Stop, stop, durmak, stop, durmak. Walk, walk, yürümek, yürümek. Think, think, düşünmek. Think, düşünmek. Cry, cry, ağlamak. Work, work, çalışmak. Work, çalışmak. İngilizce look, look, bakmak.
Watch değerli arkadaşlar. T, C, H harflerinin bir araya gelmesi ç olur. Watch, seyretmek. Follow, follow, takip etmek. Follow kelimesi geldiğine göre sizlerden kanalımı follow yani takip etmenizi istiyorum. Subscribe, subscribe, abone olmak. Değerli arkadaşlar, kanalıma abone değilseniz subscribe yaparak yani abone olarak kanalıma abone olmuş olursunuz. Drive, drive, sürmek, araç sürmek, araba sürmek. Sit down, sit down, oturmak, oturmak. Stand up, stand up, kalkmak. Kalmak değil arkadaşlar, kalkmak. Oradaki K harfi düşmüş yazılımda. Wake up, wake up, uyanmak dedik. Wake up, uyanmak ise sleep de uyumaktır arkadaşlar. Muhtemelen biraz sonra karşımıza çıkar bu kelimede. Buy, buy değil arkadaşlar, buy olarak okunur. Buy olarak yazılır. Satın almak, buy. Sell, sell, satmak, satmak, buy, satın almak, sell, bir şeyi satmak. Save, save, herhangi bir şeyi kaydetmek, bir dosyayı kaydetmek, bilgisayardaki bir şeyi kaydetmek. Save. Record, record. Değerli arkadaşlar, ses kaydını yapmak, video kaydını yapmak, record olarak tarif edilir İngilizce'de. Swim, swim. Su içinde, deniz içerisinde ya da herhangi bir havuz içerisinde yüzmeye swim denilir. Clean, clean, temizlemektir. Clear ise temiz demektir. Clean, temizlemek. Run, run, koşmak. Walk, yürümek. Yürümek, walk. Talk, talk, konuşmak. Konuşmak, talk.
Speak, speak. Speak ise bir dili konuşmak arkadaşlar. Can you speak English derken sen İngilizce konuşabiliyor musun? Do you want to talk derken ise sen konuşmak ister misin? Tell, anlatmak, bir hikaye anlatmak. Tell a story, bir hikaye anlat. Şimdi de say diyeceğiz, söylemek. Say, mesela hayat hikayeni söyle. Can you say me your life story? Ya da what happened? Can you say? Ne oldu söyler misin? Ama arkadaşlar şarkı söylemek de sing a song, bir şarkı söylemek. Şimdi ask kelimesine gelelim. Ask soru sormak. Answer soruya cevap vermek. Answer cevap vermek. Ve sonraki fiilimize bakacak olursak, yani verb'imize bakacak olursak, joke, joke, make a joke, şaka yapmak. Joke, şaka yapmak, aslında isim olarak da şaka demek, joking. Cook, yemek yapmak, yemek pişirmek. Cook, yemek yapmak, yemek pişirmek. Değerli arkadaşlar, videolarımızdaki dersler devam ediyor. Like, hoşlanmak. Hoşlanmak. Love, sevmek. Bu da farklı bir fiil, farklı bir eylemdir. Like, love. Bir de hate var arkadaşlar. Hate, nefret etmek. Nefret etmek. Cut, kesmek. Kesmek. Makas ile herhangi bir şeyi kesmek. Cut. Fold, katlamak. Folder, dosya demek. Fold, bir şeyi katlamak anlamını verir. Wash, yıkamak. Yıkamak. Değerli arkadaşlar, bu ders videomuzda size önemli yar, önemli fiilleri, önemli eylemleri, önemleri, önemli verb'leri gösterdik. Wash dedik, yıkamak ve burada da ders videomuzun sonuna gelmiş olduk. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle arkadaşlar. İngilizce derslerimiz devam edecektir. Lütfen abone olmayı unutmayalım.